Gazze'de tablo her geçen gün daha da ağırlaşıyor. İsrail saldırılarında can kaybı 57 bini aştı. Refah'ta yardım bekleyen sivillerin hedef alınması tepkileri artırırken ABD Başkanı Donald Trump'la Netanyahu'nun ateşkesi görüşmek üzere yaptığı ikinci görüşmeden de sonuç çıkmadı. Detaylara bakalım.
Gazze'de saldırılar şiddetin ötesine geçerek artık sistematik bir kuşatma haline aldı. Refah kentinde yardım bekleyen siviller hedef alındı. İsrail ordusu Hamas hedeflerini imha ediyoruz açıklamalarıyla saldırıları meşrulaştırmaya çalışıyor. Ordu savaşçıların sivillerin arasına gizlendiğini ileri sürüyor. Ancak saldırıların en fazla etkilendiği alanlar yine sivillerin yaşadığı bölgeler.
تلقى دفاع مدني خان يونس إشارة تفيد باستهداف خيمة تأوي نازحين من آل الغلبان. توجهت طواقمنا على الفور، قامت بانتشال شهيدين، رجل مسن وكذلك امرأة مسنة، وقامت بإجلاء مصابة إلى مستشفى ناصر.
Bu arada Gazze'deki en büyük sağlık tesislerinden biri olan El Şifa Hastanesi artık kritik eşiği geçti. Hastane Müdürü Muhammed Ebu Selmiye, yakıt bittiği için elektrik kesintilerinin yaşandığını, diyaliz makineleri, yoğun bakım cihazları ve ameliyathanelerin birer birer durduğunu belirtti. Yüzlerce insan ölümle burun buruna dedi.
بكفي يعني خلص تعبنا، صبرنا بما فيه الكفاية، يعني خلص بدنا تقف الحرب، شللها الدم بدنا اياه يقف، بكفي بكفي والله بكفي.
Diplomatik cephede ise tablo hala karmaşık. ABD Başkanı Donald Trump'la İsrail Başbakanı Netanyahu son 24 saat içinde ikinci kez görüştü ama yine sonuç yok. İsrail medyasına göre Trump, Netanyahu'ya yoğun baskı uyguluyor. Ancak kilit mesele şu: İsrail, Refah üzerindeki kontrolü bırakmak istemiyor. Gazze'nin güneyinde çadır kentler kurulması, nüfusun burada sıkıştırılması ve hareketin kısıtlanması hedefleniyor.
The utmost priority for the president right now in the Middle East to end the war in Gaza and to return all of the hostages.
Öte yandan ABD'nin Orta Doğu elçisi Steve Witkoff'un Doha temaslarında gecikme yaşanıyor. Witkoff, hafta sonuna kadar ateşkes ilan edebileceği yönünde umutlu konuşmuştu ancak sahadaki çatışma hızı bu umudu gölgeliyor. Son olarak diplomasi sahnesinde dikkat çeken bir diğer gelişme ise Fransa Cumhurbaşkanı Macron'un Birleşik Krallık ziyaretinde yaptığı çıkış. Macron, İngiliz parlamentosunda yaptığı konuşmada Filistin devletinin tanınması çağrısını yineledi.
We are aware that a political way out.
Bu çıkış Avrupa'da bazı dengelerin değişmeye başladığının işareti olabilir.
We are aware that a political way out is crucial. And I believe in the future of the two-state solution as a basis for regional security architecture, which will enable Israel to live in peace and security alongside its neighbors.
İsrail gazetesi İsrail Hayom'da Türkiye'ye hedef alan geniş bir analiz yayımlandı. Şay Gal tarafından kaleme alınan makalede Türkiye nükleer çalışmaları ve askeri gücüyle yeni bir tehdit olarak gösterildi. Analizde bakın neler var ki yazıyı baştan sona okudum. Onların gözünden bakınca haklıymış gibi düşünebilirsiniz. Ama yeni bir İran, yani Türkiye'yi yeni bir İran gibi göstermeye de asla kabul etmiyoruz. Türkiye yeni bir İran'dır. Başlık bu. Türkiye bu yıl faaliyete geçmesi planlanan Akkuyu nükleer projesini hızlandırıyor. Türkiye'nin bağımsız uranyum zenginleştirme konusundaki ısrarı nükleer silah geliştirmesini sağlayacak diyor yazıda. Erdoğan 560 kilometre menzilli Tayfun balistik füzesinin başarıyla test edildiğini ve Türkiye'nin füze programının hızla ilerlediğini açıkladı. Türkiye 2029'da hizmete girmesi beklenen yerli olarak geliştirilen gizli savaş uçağı Kaan'ın seri üretimini de başlattı diyor. Ve ardından şunu söylüyor. Osmanlı İmparatorluğu'nun yıkılmasından bu yana ilk kez Türkiye açık şekilde bölgesel hakimiyet hedefliyor. Adım adım geliyoruz. Bizden söylemesi diyelim. Biz de bu İsrail'in gazetesinin ismi neydi? Yalom muydu? Evet, mesajımız net. Geliyoruz.